yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Aydın Yayıncılık ikinci Ünite Hücre ve Bölünmeler Sayfa otuz üç, birinci Bölüm Hücre Öğrendiklerimi Uygulayalım Etkinlik Soruları ve Cevapları, yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı birinci Bölüm Hücre Öğrendiklerimi Uygulayalım Cevapları. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa otuz üç Cevabı, bir. Aşağıda verilen bitki ve hayvan hücrelerinin yapıları ile ilgili cümleleri, bu cümlelere karşılık gelen terimlerle eşleştiriniz. birinci hücre zarı, ikinci sitoplazma, üçüncü kloroplast, dördüncü ribozom, beşinci sentrozom, altıncı mitokondri, yedinci Golgi cisimciği, sekizinci çekirdek, dokuzuncu lizozom, onuncu hücre duvarı, on birinci endoplazmik retikulum, on ikinci kromoplast, on üçüncü koful. Cevap A. Hücre bölünmesinde görevli olup bitki hücresinde bulunmayan organeldir. Koful. B. Protein üretir. Ribozom. C. Bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde ise küçük ve çok sayıda olup atık maddeleri depolamada görevli olan organeldir. Mitokondri. D. Hücrede besinleri parçalayarak enerji üreten organeldir. Lizozom. E. Sadece hayvan hücresinde bulunup hücre içi sindirimde görevli olan organeldir. Sentrozom. F. Hücrenin etrafını çevreleyen, canlı olan yapıdır. Hücre duvarı. G. Sadece bitki hücresinde bulunup hücreye dayanıklılık sağlayan yapıdır. Hücre duvarı. H. Salgı maddelerinin üretiminde, paketlenmesinde ve salgılanmasında görevli olan organeldir. Golgi cisimciği. I. Hücrenin yönetim merkezidir. Çekirdek. I. Yumurta akına benzeyen ve organellerin bulunduğu sıvıdır. Sitoplazma. J. Bitki hücrelerine sarı, kırmızı ve turuncu renkleri veren yapıdır. Kromoplast. K. Bitkilere yeşil renk verir. Kloroplast. L. Madde taşınmasında görevli olan organeldir. Endoplazmik retikulum. İkinci aşağıdaki görselleri uygun olan kavramlara göre sıralayınız. Cevap: Sistem, dünya. Organizma, ülke. Organ, bölge. Doku, şehir. Hücre, sokak. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.